Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yüksek risk içeren bir coin göstermek istiyorum. CAW COİN, A Hunter's Dream, bir avcının rüyası. CAW da arkadaşlar İngilizce, Türkçesi gak, karganın çıkardığı sese tekabül ediyor. Profil resminde de bir karga var. Sıralaması 2881, 63.517 izlenme listesinde. Şu anki fiyatı 7.0, 87.16 seviyelerinde %20 yakın bir düşüş sergiledi. Bunun sebebi 10.014 bir ATH yaptıktan sonra düşüşe geçti. Arkadaşlar çok fazla popüler değil. Son günlerde görmüş olabilirsiniz. Bunun sebebi ondan fazla borsada tek seferde listelenmesinden dolayı arkadaşlar. Bu yüzden dikkatinizi çekmiş olabilir fakat çok fazla popüler değil. Son 24 saatlik hacmine baktığımızda 10 milyon doları geçmiş durumda. Herhangi bir market cap'i de oluşmuş değil arkadaşlar. Arkadaşlar yüksek risk içerir dememin sebebi web sitesi, Twitter adresi, resmi bir Telegram kanalının olmaması, yani coin'i üreten kişinin çıkaran kişiyle hiçbir şekilde bağlantıya geçilememesi. Tabi listelenen borsalar bunu biliyordur fakat biz bilmiyoruz şu an için. Ethereum ağı üzerinde kurulmuş bir token arkadaşlar. Etherscan üzerinden bakalım bu gizemli coin'e. 666 trilyon arzı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yüksek. Şu an için 5655 holders'ı, 47.673'te bir transfer gerçekleşmiş. 50 saniye önce arkadaşlar bakın şurada alım satımları görebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en yüksek alım satımlar Uniswap'ten gerçekleşiyor. Yani BSC ağı üzerinden arkadaşlar alıp sattığınız CAW coin değildir. Muhtemelen scam'dir. Sahtedir yani. O yüzden arkadaşlar BSC ağındaki CAW coin'lere güvenmeyin. Onlar muhtemelen scam'dir ya da buna benzer çıkartılmış tokenlardır. Buna dikkat edin. Şu an için arkadaşlar gizemini koruyor. Elon Musk'ın Twitter almasından dolayı ne olacağı belli değil. Yüksek risk içeriyor. Bu yüzden buradaki borsalardan herhangi birinden çok düşük miktarlarda, yani miktardan söyleyeyim 10 dolar, 20 dolar, 50 dolar, maksimum 100 dolar gibi gözden çıkarabileceğiniz bir parayı yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Arkadaşlar dediğim gibi hiçbir şekilde resmi bir Twitter ya da sitesi yok, white paper yok. Twitter'da AHuntersDream isimli bir tane hesap var. 5000'e yakın bir takipçisi var. Bu kesinlikle resmi hesap değil. Burada bu coin ile ilgili paylaşımlar yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Yeni borsa listelemeleri. Bu hesap kesinlikle resmi değil arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Elon Musk'a ithafen paylaşımları yapıyor. Bazı sayfalardaki yorumlara göre de arkadaşlar Shiba'nın kurucularına ait olduğu, bu coin'i Shiba'nın kurucularından birinin çıkarttığı söyleniyor. Kesinlikle siz de araştırmanızı yapın ve kesinlikle yüksek miktarlarda alım yapmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.